Bir gün şu dünyadan göçüp gidersem, bir gün şu dünyadan göçüp gidersem, sunam, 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 dağlar duman aman. Boşa gider de gözyaşların ağlama. Sunam, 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 derdin alamam. Yok olur benliğim çürürse beden, yok olur benliğim çürürse beden. Sunam, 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 dağlar duman.
Yersiz Yurtsuz yakında ATV'de. Dizi ATV'de izlenir.
Alpella Ring, istediğin her lezzet bir arada burada.
Alpella Ring'de her şey bir arada oluyor.
Ak Kasko'yla tüm haklarınız tek bir poliçede. Siz Ak Kaskolu olmakla çok haklısınız.
Ben de isterim lalin.
Tatlının ustasından dünya tatlısı. Lalin.
Kaşmir Halı'da bahar şenliği başladı. Bir bayimize gelin, ekonomik ev paketlerinden birini seçin. Biz de size salonunuzun, oturma odanızın, yatak odanızın ve mutfağınızın halılarını 265 YTL'den başlayan fiyatlarla verelim. Üstelik Akses'e özel 18 taksit fırsatıyla ayağınıza serilen kaşmir halı fırsatını kaçırmayın.
O, rüzgarın doktoru. Doktor Pimapen, pencere uzmanı. Sadece Pimapen'de.
Joker Vada'yla her yer kampanya. Şimdi Mart sonuna kadar sınırsız sayıda Joker Vada'nız var. Her alışverişinizde artı 3 World taksit ya da artı 3 kat World puan Joker Vada. Bu World fırsatını kaçırmayın.
Yeşil İnşaat'tan modernist. Gerçek fiyatla daha iyi bir hayat. Yeşil İnşaat. Yaşam için.
Beyaz eşya alışverişlerinizde de sınırsız sayıda artı 3 World taksit ve artı 3 kat World puan Joker Vada'nızı kullanabilirsiniz.
Takma kirpiklerle vedalaşın. Nivea Beauté'den yeni Ideal Revolution maskara. Özel Multi Rubber Flex fırçasıyla en kısa kirpiklerde bile uzunluk ve hacim sağlar, kirpikleri tek tek ayırır. Hayalinizdeki kirpiklere ulaşın. Yeni Ideal Revolution maskara. Sadece Nivea Beauté'den.
Yeni Trident Splash.
Çilek, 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 limon. Evet, limon, evet, limon, limon. Çilek.
Yok canım, olamaz.
İki lezzet bir arada mı?
Bu Trident Splash. Trident Splash. Biri diğerinin içinde gizli iki lezzet. Yeni Trident Splash.
Birinize sürpriz yapın.
İnanamayacaksınız. Bu kanepe Merinos'a sadece 450 YTL. Maksimum kartta 18 ay taksitle. Ayda 25 YTL. Bunların hepsi Merinos'ta. Merinos, yaşadığınız her yerde.
Ülker Çikolata son model bir BMW'nin kapılarını açıyor. Ayrıca 10 kişiye Sony Vaio laptop, 100 kişiye Panasonic kamera. Ülker çikolata paketlerinin içindeki şifreyi, ad, soyad ve adresinizi aralarında boşluk bırakarak yazın. Turkcell 2944'e mesaj atın ve çekilişe katılın. Unutmayın, her hafta en çok SMS gönderen birinci kişi Vespa motosiklet, ikinci kişi Panasonic Plasma TV, ev sinema sistemi ve bir yıllık Digitürk süper paketi üyeliği kazanıyor. Mutluluk dolu bu fırsatı kaçırmayın.
Eski fırınını getirene yenisi Arçelik'ten 150 YTL indirimle. Üstelik Akses'e özel peşin fiyatına 19 taksitle. Şimdi Arçelik'ten fırın almanın tam zamanı.
Everybody looks the same, looks the same. Wandering on like paper flat, paper flat. I would dream of love like that.
İki boyutlu cipsleri boş ver. Üçüncü boyuta Patos Kritos'la gel.
Guess there was someone to blame.
Gerçek meyve ve süt kremasının muhteşem karışımı. Stars, şeker ötesi karışım.
Visa ve üye Türk bankaları çocuklarımızın eğitimine destek oluyor. Onlara daha renkli ufuklar hediye etmek için. Visa ile her günün keyfini yaşa.
Her gece gözenekler daha fazla dolar ve tıkanır. Yeni Normaderm Gece. Gözenek odaklı teknolojiyle gözenekleri temizler ve sıkılaştırır. Sabah uyandığınızda cildiniz pürüzsüzdür. Normaderm Gece. Gözenek düzensizliklerine karşı tam zamanında bakım. Vichy, cildinizin sağlık kaynağı.
Suddenly I feel like Peter Pan, like I'm a boy locked inside the man. First friends, best friends, back again. I remember, back again. I remember, back again.
Yağlı ciltlerde fondöten ciltten akar ve cilt kusurları belirginleşir. Vichy'den Normaten. Yağlı ciltlerde kalıcı ve doğal görünüm. Vichy, cildinizin sağlık kaynağı.
Böyle bir lezzet tatmadınız. %100 memnuniyet garantisi veriyoruz. Bu sucuklar ISO 9000 ve Hasip kalite güvencesiyle TSE'li tesislerde %100 dana etinden anam babam usulü lezzette her şeyin yenisi, dostluğun eskisi anlayışıyla imal edilmektedir. Tüketiciyle dost altın kalite ödülü alan Şahin sucukları, Türkiye'de yapılan ilk ve tek hologram güvenliğiyle üretilen sucuktur. Halis Muhlis Türk sucuğu. Made in Kayseri.
Zarif tasarımlı Zendov serisi. Hayata yepyeni bir gözle bakmak isteyenler için.
Ege ben de koning.
Alpella Ring'de her şey bir arada oluyor.
Alpella Ring. İstediğin her lezzet bir arada burada.
ATV ekranlarında dizi şöleni pazartesi akşamı da vazgeçilmez yapımlarla devam ediyor. Önce Şöhret. Beklenmedik gelişmelerle hayatı alt üst olan Gülşen'in hüzünle bezenmiş onur dolu mücadelesi.
Bırak artık çocuğu.
Lütfen.
Gülşen bırak artık çocuğu.
Hiçbir vicdan yok sende.
Gülşen.
O benim kızım. O benim kızım. Benim kızım o. Benim kızım.
Bırak beni, bırak. Babamı istiyorum ben.
Onu sevmiyorsun bile. Sırf bana olan düşmanlığından kızıma zarar veriyorsun. Çekil şuradan. Hayır. Defol buradan. Defol. Hümeyra bunu yapamazsın. Onu tamamen kaybettim.
Benim aşık olduğum kadın süngüsünü düşürmez.
Hemen ardından Beyaz Gelincik. Nefes nefese izleyeceğiniz sırlarla dolu bir aşkın öyküsü.
Ömer, dikkat et.
Tamam. Bunu bir kere görsem, sanki cennetin kapısı açılacak önümde.
Keşke senin için yapabileceğim bir şey olsaydı.
Aslında bana yardım edebilirsin.
Beni tımarhaneye kapatın. Ne? Ne olur o bahsettiğin tımarhaneye kapatın beni. Yalvarırım sana.
Bir çocuğu da biz evlat edinelim diyorum ha.
Ceren bu ciddi bir konu.
Ne kadar ciddi olduğunu benden daha iyi kimse bilemez.
Bak sakın sakın aptalca bir şey yapma. Niye yapayım aptalca bir şey? Ben mantıklı bir insanım değil mi? Al bakalım. Meryemce yapma. Al Meryemce ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bana adam öldürür müsün öldürmez misin diyorsun. Ne demek oluyor bu? İn aşağı!
Önce Şöhret, ardından Beyaz Gelincik yepyeni bölümleriyle pazartesi akşamı da ATV'de. Hep birlikte bu dizi şöleninde buluşalım. Dizi ATV'de izlenir.